Merhaba arkadaşlar. Bu videoda React ve Vue'yu karşılaştırmak istiyorum. Tam manasıyla bir versus gibi değil aslında. Temel mekanikler React'te neye benziyor, Vue'de neye benziyor? Bunları sizlerle paylaşacağım. Günün sonunda framework'ü değil, konseptleri neden öğrenmeliyiz? Aslında bunun üstünde durmak istiyorum. Çünkü günün sonunda biz konseptlere hakim olduğumuzda bizim için Vue'ymuş, React'mış, işte Angular'mış, Svelte'miş çok fazla fark etmiyor. Tabii ki bunların kendi doğalarına uygun bazı mekanikleri, mekanizmaları öğrenmemiz gerekiyor ama en nihayetinde öğrenme eğrimiz, konseptleri bildiğimiz takdirde çok çok düşük oluyor bu frameworkler arasında gidip gelirken. Uzun bir zaman önce SwiftUI ile ilgili bir video çekmiştim benzer minvalde. Yani buradaki React ve SwiftUI bile bu bakış açısıyla karşılaştırmamız mümkün ya da Vue ile SwiftUI'yi. O videonun da bağlantısını açıklama kısmına bırakacağım. Benim şöyle söyleyeyim, kanalda bana göre en kıymetli içeriklerden bir tanesi o içerik. Fakat çok fazla izlenmedi nedense. Belki de ben durumu anlatamamışımdır. Bahsetmek istediğim şey şu. En nihayetinde biz framework'e bağımlı olmayacağız. Biz konseptlere, alt taraftaki felsefeye daha çok odaklanmamız gerekiyor. Bunu altını çizmek istiyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle karşılaştıracağımız şeylere biraz göz atalım. Dokümanlarda ilk böyle karşımıza çıkan listeyi aslında aldım. İşte template notasyonu neye benziyor, sintaksı neye benziyor ona bakacağız. Reactivity mekanizması neye benziyor ona bakacağız. Bir array'i, bir listeyi render ederken nasıl render ediyoruz iki taraf içinde. Eventleri nasıl handle ediyoruz. Tabii bunların hepsi çok yüzeysel olacak. Böyle tutup da detaylarına gidip bakmayacağız. Kod neye benziyor, nasıl yapıyoruz? Bunları aslında daha çok bunların üstünde duracağız. Bir de component neye benziyor, nasıl kullanıyoruz? Buna göz atacağız. Sol tarafta zaten renginden de belli Vue var. Sağ tarafımda da React var. Şunlar tam ortalama, emin değilim. Neyse, çok da önemli değil. Öncelikle Vue tarafının birazcık şeyine bakalım, konseptine, bilmeyen arkadaşlar için. Bizim üç tane bölümümüz var. Script, içine JavaScript kodunu yazdığımız, template, içine H T M L kodunu yazdığımız, style, içine stil tanımlamalarını yaptığımız. Bu Vue'nun tek dosyada komponent mantığından ileri gelen bir yaklaşım ve biz bunu gerçekten seviyoruz. Ve gördüğünüz gibi direkt H T M L yazıyorum template'in içerisine ve okunması gayet böyle ilk baktığımda anlayabildiğim bir durum söz konusu. Hemen sağ tarafta React Native'e bakıyoruz. Bu arada bu şey React Native diyorum, React'a bakıyoruz. Bu arada bu proje Next projesi, onu da söyleyeyim. Çünkü gördüğüm kadarıyla varsayılan React uygulamaları artık Next olarak öyle bir boilerplate'te sunuluyor. Çok önemli değil. Biz işin Next tarafında değiliz. React'ta ise pure JavaScript kodlarını görüyoruz. Bu arada şunu da göstereyim. Vue'nun dosyalarının extension'ı Vue, TypeScript'in T S X olarak tanımlanıyor. T T S X, J S X'in TypeScript versiyonu. Biz JavaScript kodu yazıyoruz React tarafında. Bildiğimiz pure JavaScript'ten bahsediyorum. Burada bir fonksiyon geriye aslında bizim H T M L kodumuzu geri dönüyor. Ki buradaki aslında H T M L de H T M L değil. J S X konusunu araştırabilirsiniz bu manada. Buradaki her bir şey aslında JavaScript koduna döndürülüyor. Detayına girmeyeyim. Dolayısıyla ben Pure JavaScript ile gördüğünüz gibi kodumu yazıp ilgili komponentimi ya da sayfamı neyse onu oluşturabiliyorum. Burada dediğim gibi mesela stil yazmak istesem stili bu dosyanın içine yazabiliyor muyum ya da nasıl yazıyorum? React tarafında açıkçası onu çok fazla bilmiyorum. Ama tabii ki bir şekilde <laughs> yapılıyordur. Direkt kodumuzu temizleyip ilk maddemiz olan template syntax'tan konumuza girelim. Öncelikle şurayı şöyle bir temizleyelim. Şu İç tamamen tertemiz olsun. Bir tane divimiz olsun. Bir tane P koyalım ve içine gidip bir şey yazalım. Temizleyebildiğim kadar temizliyorum ortalığı. Şu script dursun. İleride lazım olabilir. Burası Vue tarafı. Şimdi geliyorum React tarafına ve burayı temizliyorum. Aynısını yazıyorum. Div diyorum. P diyorum. Deneme diyorum. Kaydettim. Şunları da silebiliyorum sanırım. Sol tarafta basit manada bir Vue komponenti, sağ tarafta da basit manada bir React komponentini görüyoruz. Aslında genelde bu karşılaştırmaları benim gördüğüm kadarıyla satır sayısıyla falan yapıyorlar ama benim çok fazla öyle satır sayısıyla falan şeyim yok, işim yok. Dediğim gibi tam manasıyla bu bir versus şeyde değil. Çünkü ikisi yaklaşım olarak çok farklı frameworkler. Sadece işte artıları var, her zaman olduğu gibi eksileri var. Çok böyle nasıl söyleyeyim, onu ona kırdırayım, onu ona kırdırayım kafasında değilim. Altını çiziyorum çünkü bazı fanatik arkadaşlar bundan yirmi yıl önce P H P mi A S P mi diye kavga ediyordu. Bugünlerde de aslında bu kavgayı tarafta da görüyoruz. Çok bizim o taraklarda bezimiz yok açık. Aslında ikisi de bana sorarsanız gayet okunaklı ve gayet düzgün gözüküyor. Ama tabii ki şuradaki JavaScript tarafı, sağ tarafa baktığımızda React tarafına bize ilk anda şu mesajı veriyor aslında. Bir miktar React'ı öğrenirken JavaScript temelimizin iyi manada aslında oluyor olması lazım. Çünkü modül nedir, işte return etmiş, bu nasıl bir notasyondur falan. İlk bakışta insanın bir tık kafası karışabilir. Burada ise direkt H T M L bilen, bilen biri zaten template'i anlayacaktır. İçinde bir tane template olduğunu da anlayacaktır. Script zaten biz pure H T M L yazdığımızda da script tagının içerisine JavaScript'i alıp koyuyoruz. Dolayısıyla sezgisel olarak burada kafası çok daha az karışacak. React tarafında bir H T M L elementine class vermek istediğimizde direkt class tanımını kullanamıyoruz. Class name'i kullanıyoruz. Class name deyip işte otomatik geldi diye tamamlıyorum. Text üç x large diyebilirken Vue tarafında direkt H T M L olduğu için text üç x large diyebiliyorum. Bu arada burada Tailwind kurulu, burada Tailwind kurulu değil. Zaten herhangi bir ön izleme falan da yapmayacağız. Sadece dediğim gibi olaya odaklanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde basitçe değişkenimi tamam tanımlayabildim. Diyelim ki buradaki class name'i ben dinamik olarak tanımlamak istiyorum. Yani Vue tarafına bakalım bu sefer. Biz iki nokta deyip buraya değişkenimizi normalde tanımlıyorduk. Yani şöyle.
Const class name diyelim. Deneme olsun. Hatta şunu şöyle koyalım. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Bu şekilde ilgili attribute'ü tanımlayabilirken Vue, şey React tarafında ne demiştik? Burası pure JavaScript. Şuradaki tırnaklara gerek yok. Direkt buraya şuraya gelip aslında şunu aynen kopyalayıp şuraya koysam şuradaki class name alıp buraya yazabiliyorum. Dolayısıyla direkt JavaScript yazabildiğim için bu şekilde React tarafında atamamı gerçekleştirebildim. Hangisi göze daha kolay geliyor ya da hangisi daha şık, açıkçası çok emin olamıyorum. Bu arada bu tamamen şey spontan çektiğim bir video. Sadece dün böyle bir video çekmeye karar verdim ve bir tane React projesi açıp temel mekaniklere baktım. Zaten şöyle söyleyeyim. React ile ilgili de çok eskiden çektiğim bir video vardı. Onu da paylaşırım. React'la da ufaktan bir geçmişimiz var o manada. Dolayısıyla ikisi de fena durmuyor. Tabii Vue tarafı daha bir kompakt bir halde şu anda ama önemli değil. Dediğim gibi bu şekilde tanımlamalarını yapabiliyorum. Attribute bindings bu şekildeydi. Şimdi conditional rendering meselesine bakalım. Bu şu demek: bir if ile göster gizli yapacağız mesela. Nasıl yapacağız? Vue tarafında şu şekilde yazabiliyorum ben. İşte v-if class name eşit eşit text üç x large ise burayı göster, değilse de burayı göster şeklinde tanımlama yapabiliyorum. Hatta şunu da şöyle şu tarafa alalım. Şöyle dursun. Eğer class name'im üç x large ise bu denemeyi gösterecek, değilse de bunu gösterecek. Gayet aslında anlaşılır ve net bir şekilde direktifleri kullanarak v-if direktifini bu e, tanımlamayı yapabildim. React tarafına baktığımızda ise bu iş bir tık daha çetrefilli. Curly brace açıyoruz. Curly brace açtığımız anda biz buraya direkt pure JavaScript yazabiliyoruz. Dolayısıyla buraya şunu yazabiliyorum. Yazamadım. Class name diyorum. Eşit eşit şunu yazıyorum. Aslında kendisi geri kalan kısmı doldurdu. Şunu. Bunun muhtemelen e, iyi pratikleri vardır fakat ben çok fazla bilmiyorum. Şunu da şöyle silelim şuradan. Burada ne demiş olduk? Aslında bildiğimiz if yazdık buraya. Şöyle. Bu nasıl acaba? Şunu da şuraya mı koyuyorlar? Emin olamadım. Şimdi bu şu demek oldu. Şunu da değil diyelim diğerindeki gibi. Pure JavaScript olduğu gibi gördüğünüz gibi birazcık okuması bunun karmaşık. Class name eğer, şunu da silelim de birebir aynı örnek olsun. Class name eğer text üç x large'a eşitse bunu göster, değilse bunu göster diyebildim. Tabi bunu böyle yapmak zorunda değilim. İşte burada da React'ın gücü aslında ortaya çıkıyor. Pure JavaScript yazabildiğim için ve inline komponentler tanımlayabildiğim için, biraz sonra bakacağız o işe. Bu kodu ben çok daha sadeleştirip güzel bir hale getirebiliyorum. Ama yine de bu Vue'nun sadeliğine ve okunması açısından bu, bu rahatlığa getiremiyorum hiçbir zaman. Dolayısıyla conditional rendering dediğimiz hikayede bu şekilde. Gördüğünüz gibi şurayı da şöyle biraz daraltalım, eşit gözüksün satır sayıları falan. Dediğim gibi satır sayısının çok önemi yok ama şu ana kadar basit bir binding işlemi yaptık. Basit bir v-if yaptık. Daha doğrusu conditional rendering yaptık. Geldiğimiz nokta burası. React bir miktar karmaşa, karmaşık bir hale gelmeye başladı. Reactivity konusuna şimdi bakalım. Klasik Şey yapalım aslında, örneğimizi yapalım. Neydi klasik örneğimiz bizim? Bir tane buton var. Increment diyoruz. Buraya da gelip count diyoruz. Count diyorum. Ref'le tanımlayıp sıfır diyorum. Butonun click eventine de aynen öyle count diyorum. Kaydediyorum. Şu anda ben bu butona tıklasam count'u bir, iki, üç, dört, beş, altı diye artıracak. Dolayısıyla reactivity'yi bu şekilde sağlayabiliyorum. Şimdi React tarafına bakıyoruz. Burada use state adında bir mekanizmamız var. Aslında buradaki ref'e tekabül ediyor. Baktığınız zaman notasyonu hemen anlayabiliyorsunuz. Bu geriye bir state ve use state adında iki tane de şey, use state diyorum, özür dilerim. Set state adında da iki tane şey dönüyor. Bilgi dönüyor. Bunların ismi bu arada böyle olmak zorunda değil. Buna biz Ahmet, Mehmet de diyebiliriz. Bu bir React tarafındaki bir convention aslında. Yani yazım standartı gibi düşünebilirsiniz. Tabii buna state dedim ama bunu şey demem lazım aslında. Count demem lazım. Şunda set count olması lazım. Dolayısıyla şu count'u ben şuradan aynen şuradaki şeyi alayım, divimi şuraya koyayım. Tabi burada her şey native olduğu için on click kullanıyoruz. Aslında şu şekilde yazmam yetiyor diye tahmin ediyorum. Şuraya da direkt count'u koyabiliyorum. Tabi şunlar olmayacak. React tarafında direkt curly brace ile tek bir süslü parantez kullanıp değişkeni koyabiliyorum. React şeyde Vue tarafında bunu iki tane süslü parantezle yapıyorum. Dolayısıyla bu kod aslında şuradaki işlevin aynısını yapıyor. Bir on click eventine şuranın içine demiştik JavaScript zaten. Çünkü süslü parantezin içerisinde. Butona tıklandığında set count fonksiyonunu kullanıp içerideki state'i bir artırıyor ve burada da o state'i biz gözlemleyebiliyoruz. Şimdi böyle geriye çekilip bakalım tekrardan. Çok temel tabii farklılıklar var. Aslında event handling'i de buraya yazmışım ama aslında event handle, handle etmiş olduk burada. Vue tarafında at işaretiyle beraber click deyip eventleri tanımlarken React tarafında direkt on click deyip ilgili event'i tanımlayabiliyorum. Tabii bu bunu native olarak on click olarak düşündüğümüzde direkt ben buranın içerisine gelip şuraya normal JavaScript kodunu da çok rahat bir şekilde muhtemelen yazabiliyorum. Dur diye tahmin ediyorum. Çünkü burası zaten adı üstünde JavaScript kodu. Vue tarafında gelip bu işi böyle yapamıyorum. Gidip ilgili event'i script tarafında handle etmem gerekiyor. Tabii bunlar hep para çokomel ilişkisi. Yani size Vue daha okunabilir bir, daha anlaşılabilir ilk bakışta bir komponent sunmak istediği için bazı şeyleri sizi sizi bazı şeylere zorluyor aslında. React tarafında böyle değil. React tarafında tamamen size bırakılmış. Tabii ki iyi pratikler var, oturmuş pratikler var. Ama günün sonunda siz istediğiniz şekilde, görece istediğiniz şekilde implementasyonu gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii şeyi bilmiyorum. Herkesin yoğurt yiyişinin farklı olması, projeler büyüdükçe nasıl bir hale getiriyor bu tarafları. Çok dediğim gibi o işlerle ilgili bilgim yok. Bilen arkadaşlarla arkadaşların da yorum yapmasını aslında bu manada isterim. Ee, Katkıda bulunmalar açısından. Event meselesine baktık. Reactivity'ye baktık. Burası aynen Vue'de olduğu gibi obje de alıyordur. Çünkü burası dediğim gibi state bilgisinin tam kendisi. List rendering meselesine şimdi göz atalım. Bu sefer React tarafından ilerleyelim. Şununla işimiz yok. Buraya gelip mesela her şeyi kullanalım. React'ın şöyle bir avantajı var. İşte Codeium, Autopilot gibi şeyler, yapay zeka araçları, React ekosistemi inanılmaz büyük bir ekosistem. Bunu bir kütüphane arayın Vue tarafında, bir kütüphane arayın React tarafında, hemen dediğimi anlayacaksınız. React inanılmaz büyük bir ekosistem Vue'ye göre. Dolayısıyla bu yapay zekalar eğitilirken de bu çok büyük bir avantaj oluyor. Autopilot ya da benzeri şeyler çok daha iyi çalışıyor React tarafında. Yapay zeka tool'ları güzel çalışıyor dedik. Const users ya da şey diyelim, işte list diyelim. Oluşturabilecek mi bize bir şey? Aslında oluşturdu. Şunu da şöyle silelim. Böyle bir şey oluştu. Çok da önemli değil aslında. Aynısını alıp şuraya da koyabilirim. O da orada dursun. Şimdi bunu React tarafında nasıl render ediyoruz ona bakalım. Div'in içerisine gidiyorum. Yine süslü parantez açıyorum çünkü şeye erişmem lazım. Gördüğünüz gibi aslında direkt autocomplete çalıştı. Codeium'un adını da bir türlü söyleyemiyorum. Bu şekilde tabii bunun şeyini bilmiyorum. Nasıl bunu şey yapıyorlar. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Vue tarafına geçiyorum. Burada da div'im olsun bir tane. V four diyorum. Bakalım becerebilecek mi bunu? E aslında bunu da becerdi. Burada bir de şuraya gidip şeyi yapmam lazım. Item demem lazım. Sol tarafta şunu da silelim. Yer kaplamasın. Şunu da silelim. Yer kaplamasın. Sol tarafta Vue'de yazdık. Bir array'in içerisinde for each ile dönüp ekrana ilgili bilgiyi yazmayı, render etmeyi. Sağ tarafta da React'le yaptık bu işi. Şunları da silelim hatta. Yani buna React yazan arkadaşların da saygı göstereceğini varsayıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi Vue ile kıyaslandığında bu manada çok da güzel bir notasyon olduğunu söylemek mümkün değil. Hatta buranın içinin daha kompleks olduğunu düşünürsek burası bir noktadan sonra okunamaz bir hale geliyordur. Nasıl oluyor bilmiyorum ama Vue tarafında gayet temiz bir notasyonun varlığını zaten baktığımızda direkt görebiliyoruz. Event handling'den bahsettik. Son olarak komponent meselesine bakıp videoyu bitireceğiz. Şimdi React bence bu tarafta çok çok daha güçlü. Çünkü inline komponentler yazabiliyoruz. Şöyle ki ben buraya bir tane bildiğin fonksiyon tanımlar gibi işte my component dediğimde aslında bu kadar. Aynen şu da bir komponent. Bu export default'la dışarıya açtığımız bir komponentken bu normal internal'da duran bir komponent. Bunun da yanına export yazıp diğer dosyalardan kullanacağımız hale getirebiliyoruz. Fakat konumuz o değil. Ben buradaki my component'i alıp bunu silelim şuradan. Şu şekilde burada kullanabiliyorum ki bu bence, şu listede silelim. Bundan işimiz yok. Bu gerçekten çok güzel bir hareket. Çünkü başta da söylediğim gibi biz kodumuzu tamam kompleks bir şekilde yazıyoruz ama öyle bir imkan sunmuşlar ki biz her şeyi böyle ilmek ilmek komponent haline getirip, tabii çok da işin şeyin kontrolünü kaybetmemek lazım. Küçük küçük komponentler haline getirip asıl daha görece parent komponent diyelim ona biz. Parent komponentte bunu kullanabiliyoruz bu şekilde. Dolayısıyla bu benim inanılmaz hoşuma gitti. Çünkü ben buraya bir tane daha komponent tanımlayıp komponent iki, şuraya da komponent iki şeklinde bunu Yazabiliyorum. Bu gerçekten güzel. Burada nasıl parametre alıyor falan o işlere çok fazla girmeyeceğim. Vue tarafında ise böyle bir hareket yapamıyoruz. Direkt gidip component folder'ın içerisine bir komponent oluşturmamız gerekiyor. Girmeyeceğim şimdi ona. Komponent oluşturmamız gerekiyor. O oluşturduğumuz komponenti de import deyip burada kullanabiliyoruz. Dolayısıyla oluşturduğumuz komponentin de aynen böyle template, script gibi şeyler oluyor. Bölümler oluyor. Dolayısıyla ben Vue tarafındaki hissiyatımı söylüyorum size. Bazı şeyler için komponent oluşturmaya üşeniyorum. Sırf bu yüzden dolayı. Çünkü belki de bir kere kullanacağım o komponenti. Komponent olması gerektiğini biliyorum ama sırf bu üşengeçlikten dolayı bu eylemi gerçekleştiremiyorum. Ama React tarafında sağlamış olduğu bu yaklaşımdan dolayı da. Tabi dediğim gibi bunlar hep günün sonunda tasarım kararlarından kararlarıyla ilintili şeyler. Vue mesela bunu bu şekilde yapmaya kalksa bu sefer Vue'nun içi belki de karmaşıklaşacak. Dolayısıyla Vue'de bu hareketi yapamazken React'ta yapabiliyoruz. React'ta yine aynen bir komponent folder oluşturup oraya ilgili komponent oluşturup import deyip burada da kullanabiliyoruz. Onlarda sıkıntı yok. Zaten bunlar temel JavaScript bilgisi. Vue ve React'la alakalı değil. Günün sonunda bağlamak istediğimiz noktada Vue ile React aslında çözdükleri problem itibariyle birebir aynı şeyler. Fakat çözüme yaklaşımları olarak farklılaşıyorlar. Bir tanesi daha bir, nasıl söyleyeyim, developer, geliştirici dostu diyeceğim. Aslında geliştirici dostu demek ne kadar doğru onu da bilmiyorum ama bir tanesi daha böyle sen işine odaklan kardeşim. Çok fazla know-how'a ihtiyacın yok JavaScript manasında. Derken diğeri sen bir miktarda bana odaklan, bir miktarda JavaScript'i biliyor olman lazım e, şeklinde bir çözüm üretiyor. Tabii bu iki çözümün de kendilerine göre avantajları, dezavantajları var. Bu manada baktığımız zaman ikisi dediğim gibi yeteneksel olarak aynı şeyler. Burada bizim anlamamız gereken şey şu. Günün sonunda biz bir elimizde bir data var. Bu datayı gösteriyoruz. Elimizde bir input var. Biz bu input'u alıp arka tarafa gönderiyoruz. İşte bir de elimizde bir state var. Biz bu state'i uygulamanın içerisinde aslında bir şekilde yönetiyoruz. Anlatmak istediklerim aslında bu kadardı. Derinlemesine de belki böyle bir karşılaştırma yapılabilir. Ama dediğim gibi React'ta çok böyle vakit geçirmediğim için benim Vue'ye hakim olduğum kadar bu tarafa hakim olmam söz konusu değil. Çünkü ben uygulama yapmadan, proje geliştirmeden çok fazla içselleştiremiyorum kütüphaneleri ya da library'leri. Üzerine de konuşmak bu manada böyle ahkam keserek konuşmak çok işime gelmiyor. Ama temelde iki popüler kütüphaneyi bu şekilde kıyaslayabiliriz. React tarafının inanılmaz bir ekosistemi var. İnanılmaz. Vue tarafının böyle bir ekosistemi yok. Zaten genelde bir şeyler React tarafında oluyor. Sonra Vue tarafına port ediliyor. Yani olayın amiral gemisi React. Bunu tutup da şey yapamayız. Ama öte taraftan da Vue öğrenmesi çok basit. Çok hızlı uygulamalar geliştirebileceğiniz, okuyup anlaması çok basit. Direkt koda bakıp bir sürü şey anlayabiliyorsunuz. React'ta durum birazcık daha şey kompleks ve karmaşık. Bu şekilde konuyu özetleyebilirim. Dediğim gibi videonun başında biz burada ne Vue'ya ne React'a odaklanacağız. Biz burada data nedir, reactivity nedir, state nedir gibi daha temel şeylere odaklanırsak hem herhangi bir kütüphaneye bağımlılığımız çok azalır hem de yeni şeyler öğrenirken belki ekosisteme katkılarımız bile olabilir bu manada deyip videoyu bitireyim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.